Merhaba sevgili öğrenciler, değerli öğretmenlerimiz. Coğrafya öğretmeni Ferit Özdemir. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Ortaöğretim Genel Müdürlüğü Öğretim Programları ve Ders Kitapları Dairesi'nin sizler için hazırlamış olduğu kazanım kavrama etkinliklerini göreceğiz. Kazanım kavrama etkinliklerine Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün sitesinden, OGM Materyal sitesinden ulaşabilirsiniz. OGM Materyal sitesinde etkileşimli kitaplar içerisinde yer almakta ve aynı zamanda sitemizin yenilenen arayüzünde kazanım kavrama etkinliklerine kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. 26 içeriğin yer aldığı kazanım kavrama etkinlikleri arkadaşlar her sınıf düzeyinde temel derslerden oluşturulmuştur. Örnek olarak tarih dersine bakacak olursak 9, 10 ve 11. sınıflardan kazanım kavrama etkinliklerinin oluşturulduğunu görüyoruz. Bildiğiniz üzere 16 Mart 2020 tarihinde yüz yüze eğitime ara verilmesiyle birlikte uzaktan eğitim süreci başlamıştır ve başarılı bir şekilde sonuçlanmıştır. Uzaktan eğitimin bittiği dönemde, yani Eylül ayında telafi eğitim programı düşünülmüş ve hazırlanmıştır. İşte bu telafi eğitim programına hizmet eden kazanım kavrama etkinlikleri 9, 10 ve 11. sınıflardan oluşturulmuştur. Telafi eğitim döneminde 10. sınıfta olan öğrenciler için 9. sınıf kazanımları, telafi eğitim döneminde 11. sınıfta olan öğrenciler için 10. sınıf, 12. sınıfa geçen öğrencilerimiz için de 11. sınıfta kritik temel kazanımlardan hazırlanan kitaplardır. Örnek olarak 10. sınıf tarihi inceleyecek olursak. Öncelikle arkadaşlar kazanım kavrama etkinliklerimizin PDF'ini alabilirsiniz. Bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Peki kazanım kavrama etkinliklerine daha detaylı bakacak olursak kolay bir kullanım karşımıza çıkmaktadır. Alt banttan arkadaşlar sayfalar arasında hızlı bir şekilde geçiş gerçekleştirebiliyoruz. Aynı zamanda istediğimiz alanı büyütüp küçültebiliyoruz ya da sayfaların kendisini de görerek arkadaşlar geçişler gerçekleştirebiliyoruz. Kazanım kavrama etkinliklerinde etkinlikler listesinde kritik kazanımların yer aldığı ilgili etkinlikleri görmekteyiz. Örnek bir uygulama yapacak olursak Örneğin arkadaşlar, herhangi bir etkinliğin üst kısmında hangi konuya ait olduğu ve yapılan etkinliğin hangi kazanım ya da kazanımlarla ilişkili olduğu da vurgulanmıştır. Ve öğrencilerimize dikkat çekici sorular sorarak o kazanımı, o temel kritik kazanımı öğrenmeleri, daha kolay öğrenmeleri ve öğrenmelerin de daha kalıcı olması amaçlanmıştır. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı kazanım kavrama etkinliklerini inceledik. Sizlere sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.